Teşekkür ederim, iyiyim. Ben şimdi size su vermek istiyorum. Alır mısınız? Alırım. Buyurun. İyi günler. İyi günler. Bugün de su dağıtacağız. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Şimdi ben size su vermek istiyorum. Alır mısınız?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ağaçlar hakkında bilgi vereceğim. Ağaçlar bizim dünyamızı serinletiyor ve bize ferahlık veriyor. Mesela ağaçların çocukları ultraviyole ışınlardan koruduğunu biliyor muydunuz?
Hayır.
Ve bunların birçoğu daha daha bir sürüleri var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki dünyada bir önemli olan diğer konumuz da küresel ısınma. Küresel ısınmanın önüne geçebilmek için de bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Bunlardan birisi de kadınların çok sık kullandığı deodorant ve parfüm ürünleri. Bunlar yerine rolon kullanarak küresel ısınmanın önüne bir adım da olsa geçmiş oluyoruz. Bunları da okuyarak küresel ısınmanın önüne geçebilirsiniz. Merhaba, size bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şu an dünyada önemli olan bir diğer konu küresel ısınma. Küresel ısınmanın da önüne geçmek için bazı yapmamız gereken önemli şeyler var. Bunlardan bir tanesi de kadınların çok sık kullandığı deodorant ve parfüm ürünleridir. Bunlar yerine rolon kullanarak küresel ısınmanın önüne bir adım da olsa geçmiş oluyoruz. Bunları da okuyarak bilgi edinebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Evde arta kalan yemekleri ne yapıyorsunuz?
Yarına bırakıyorum.
Evet, bizim de konumuz zaten buydu. Evde biliyorsunuz dışarıda aç kalan bir sürü sokak hayvanı var ve siz yemeği arta da bırakabilirsiniz. Ama sokak hayvanlarına da vermek hem sizin için bir iyilik olur. Bunları da okuyup bilgilenebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Aleyküm, nasılsınız?
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Bugün size su tasarrufu hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Su şu an hem ülkemizde hem dünyada çok önemli bir konu biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Bir bulaşık Evet.
2030 yılında Türkiye su fakiri bir ülke olacak.
Evet. Bir bulaşık makinesi yıkama başına ortalama 15 litre su harcar. Yani 4 kişilik bir ailede ortalama 111 litre su tasarrufu elde etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Şimdi size dünyaya bir adım da olsa bir iyilik yapmanız için lütfen tabaklarınızı sudan geçiriniz ve bulaşık makinenizi tam doldurmanızı istiyorum.
Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bugün size birazcık su tasarrufundan bahsetmek istedim. Su tasarrufu hakkında neler biliyorsunuz mesela?
Çok fazla bir bilgim yok yani.
Evet, işte ben de bizim görevimizde şu an size bazı bilgiler vermek. Bir bulaşık makinesi yıkama başına ortalama 15 litre su harcar. Yani 4 kişilik bir ailede toplam 111 litre su tasarrufu yapmış oluyoruz. Aynı zamanda şu an bizim gözümüzde bunlar çok küçük olarak gözüküyor ama tabaklarınızı lütfen sudan geçirmeyiniz. Aynı zamanda bulaşık makinenizi tam doldurmadan çalıştırmayınız. Bunları da okuyarak bilgilendirebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Azaldığını biliyorsunuz değil mi? Örneğin sevmediğiniz insanlara siz de sevdiğiniz şeyleri verip insanları mutlu edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Geliyor musun? Geliyor musun?